Akhisar Mahallesi'nde meydana gelen bıçaklı kavgada ağır yaralanan üç kardeşten biri hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre olay Akhisar Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre mal paylaşımı nedeniyle üç kardeş arasında tartışma çıktı. Kısa sürede tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Bıçaklı kavgada üç kardeş de yaralandı. Yaralanan kardeşlerden Emre T, Servet T ve Sercan T olayına gelen sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Özel ve İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ciddi olan Sercan T ameliyata hemen alındı. Ancak burada yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Ölüm haberini alan yakınları sinir krizleri geçirdi. Diğer iki kardeşin tedavileri ise sürüyor. Olayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.